Merhaba arkadaşlar, coğrafya dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu yerin oluşumu. Yerin oluşumu konusunun içerisinde dış kuvvetlerden rüzgarların etkisini hep birlikte ele alacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Rüzgarlar bitki örtüsünden yoksun, kurak ve yarı kurak iklim bölgelerinde etkilidir. Özellikle çöllerde rüzgarın oluşturduğu şekillere rastlamak mümkündür. Rüzgarların dünyada etkili olduğu yerlere baktığımızda harita üzerinde renklendirilerek belirtilen alanlar çöl bölgeleridir. Özellikle dünyada rüzgarın en etkili olduğu yerler Dönence çevresindeki çöl bölgeleriyle Orta Asya çöl bölgeleridir sevgili arkadaşlar. Sorumuza gelecek olursak, dinamik yüksek basınç alanlarında alçalıcı hava hareketleri etkili olduğundan yıl boyunca nem açığı fazladır. Buna göre aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin dinamik yüksek basınç alanlarında daha yaygın gözleneceği söylenebilir deniyor. Yukarıdaki açıklamaya dikkat edecek olursak, dinamik yüksek basınç alanlarından bahsedilmiş. Bu alanlar dünya üzerindeki çöl bölgeleridir sevgili arkadaşlar. Ve çöl bölgelerinde nem açığının fazla olması bu bölgeyi kuraklı, kuraklaştırmaktadır sevgili arkadaşlar. Kurak bir alan haline getirmektedir. Kurak bölgelerde bitki örtüsünün de zayıf olması toprağı tutan herhangi bir etmen olmamasına yol açmaktadır. Ve böylelikle bu tip çöl bölgelerinde, yani dinamik yüksek basınç alanlarında sevgili arkadaşlar, rüzgarlar etkili bir dış kuvvet olarak karşımıza çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. Peki aşağıdaki şıklarımıza baktığımızda meydana gelen yeryüzü şekillerinden hangisi rüzgarların meydana getirdiği bir yeryüzü şekli ise o halde bizim de doğru seçeneğimiz o olmalıdır. Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızı tek tek ele alalım. B seçeneğinde dev kazanı verilmiş. Sevgili arkadaşlar, dev kazanı akarsuların şelaleler oluşturduğu bölgelerde yere çarpmasıyla beraber oluşturmuş olduğu bir aşınım şeklidir. Rüzgarlar etkili değildir. Hörgüç kaya buzulların meydana getirmiş olduğu bir tür aşınım şeklidir. Rüzgarlarla ilişkili değildir. Menderesler eğimin azaldığı yerlerde akarsuların büklümler yaparak aktığı bir yeryüzü şeklidir. Rüzgarlarla ilişkili değildir. Obruklarsa yine sevgili arkadaşlar yeraltı sularının karstik bölgelerde yüzeyden içeriye doğru sızarken eritme çukuru halinde meydana getirdiği geniş erime çukurluklarıdır sevgili arkadaşlar obruklarda. Yani bu da yine çöl bölgelerinde sıkça rastlayacağımız bir e, yeryüzü şekli değildir. Ancak A seçeneğine baktığımızda mantar kayayı görüyoruz. Mantar kaya sevgili arkadaşlar kurak ve yarı kurak bölgelerde rüzgarların aşındırarak meydana getirmiş olduğu bir yeryüzü şeklidir. Ve rüzgarlar meydana getirdiği için dinamik yüksek basınç alanlarında da yaygın olarak gözleneceği söylenebilir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz A olacaktı. Gelelim Türkiye'de rüzgarların etkili olduğu yerlere sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki Türkiye haritasına baktığımızda renklendirilerek belirtilen alanların İç Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesi olduğunu görüyoruz. Çünkü sevgili arkadaşlar bu bölgeler ülkemizde kurak ve yarı kurak alanların oldukça yaygın olduğu bir bölge olduğu için. Şimdi gelin hep birlikte özelliklerini tek tek ele alalım. Türkiye'de rüzgarların etkili olduğu yerlerde en etkili olduğu yerler İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleridir. Ayrıca kumsalların bulunduğu kıyı bölgelerle delta ovalarında da rüzgarlar etkilidir. Ülkemizde rüzgarların en etkili olduğu yer Konya Karapınar çevresidir. Bu durumun nedenleri bitki örtüsünün cılız olması, yüzeyinde volkanik küllerin ve kumulların yaygın olmasıdır. Sevgili arkadaşlar, sorumuzda rüzgar aşındırmasının şiddeti öncelikle aşağıdakilerden hangisine bağlıdır deniyor. Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızı tek tek ele alalım. Tarımsal faaliyetler. Tarımsal faaliyetleri sevgili arkadaşlar rüzgar aşındırması ile birlikte ele alamayız. Çünkü tarımsal faaliyetlerde sevgili arkadaşlar beşeri etkinlikler ön plandadır. Rüzgar aşındırması değil, insanoğlunun burada etkisi söz konusudur. B seçeneğine baktığımızda yer şekillerinin engebeliliğine. Yer şekillerinin engebeliliği sevgili arkadaşlar rüzgar aşınımı değil akarsu aşınımında etkili olduğunu görüyoruz. O yüzden B seçeneğini de eliyorum. Sıcaklık ortalamalarına. Sıcaklık ortalamaları genel bir kavram. Yani düşük sıcaklık ortalaması mı, yüksek sıcaklık ortalaması mı net olmadığı için genel bir ifade kullanılmış. Sıcaklık ortalamaları rüzgar aşınma şiddetine öncelikle bağlıdır diye genel bir ifade kullanamayız. D seçeneğine baktığımızda akarsu ağının sıklığına. Bu durumda sevgili arkadaşlar rüzgar aşınımı değil akarsu aşınımı ile ilişkili bir kavramdır. Ancak E seçeneğine baktığımızda bitki örtüsünün zayıflığına. Bakınız, bir bölgede bitki örtüsü zayıfsa zaten o bölge yüksek sıcaklığa yani kuraklığa sahip bir bölgedir. Yağış azlığına sahip bir bölgedir ki bitki örtüsü zayıf olmuş olabilsin. Yani bitki örtüsünün zayıflığı bize aslında bölgenin iklimiyle ilişkili de bir fikir vermektedir.
O halde bitki örtüsünün zayıf olması demek o bölgenin kurak ve yarı kurak bir bölge olduğu anlamına gelmektedir. Ve böylece bitki örtüsünün zayıf olduğu yerlerde toprak erozyonu ve buna bağlı olarak rüzgar aşınımının şiddeti de öncelikle buna bağlıdır diyebiliriz. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz E olacaktı sevgili arkadaşlar. Gelelim rüzgar aşındırması sonucunda oluşan yer şekillerine. Şimdi gelin hep birlikte bu yeryüzü şekilleri hangileridir tek tek ele alalım. Öncelikle mantar kaya. Sevgili arkadaşlar, şekilde de görüldüğü gibi genellikle yumuşak ve sert tabakaların üst üste yer aldıkları yatay yapılı sahalarda görülürler. Oluşumlarında rüzgarın yanı sıra fiziksel parçalanma, kimyasal ayrışma ve akarsu aşındırmasının rolü de bulunmaktadır. Tepelerin üst kısımları genellikle sert tabakayla kaplıdır. Bu tepelerin alt kısımları rüzgar aşındırması sonucu iyice inceltilmiş ve tepeler birer mantar görünümü kazanmışlardır. Bu sebepten dolayı Mantar Kaya ismi verilmiştir. Gelelim bir diğerine, Tafoni. Sevgili arkadaşlar, şekilde de görüldüğü gibi büyük kayalarda oluşan kuş yuvaları şeklindeki oyuklara Tafoni adı verilmeli, ver, verilmektedir sevgili arkadaşlar. Bir diğer rüzgar aşınım şekli Yardang. Sevgili arkadaşlar, şekilde de görüldüğü gibi Yardang hakim rüzgar yönüne paralel olarak uzanan, birbirlerinden keskin sırtlarla ayrılmış ve ana çizgileriyle U profili gösteren oluklardır. Kil gibi gevşek tortul kayaçların rüzgar tarafından aşındırılması sonucu meydana gelirler. Bir diğer rüzgar aşınım şekli şahit kayalardır. Şahit kayalarda şekle baktığımızda birbirine benzer yeryüzü şekli olduğunu görüyoruz. Şahit kayalar farklı dirençteki tabakalardan oluşan bölgelerin rüzgarlar tarafından gevşek kısımları aşındırılıp sert kısımlarının aşındırıl, aşındırılamaması sonucunda oluşan şekillerdir sevgili arkadaşlar. Bir diğer rüzgar aşınım şekline gelelim şimdi. Hamada yani çöl kaldırımı. Şekilde de görüldüğü gibi kurak bir bölge. Çöllerdeki aşırı aşındırma sonucunda çöl zeminindeki kayaların ortaya çıkmasıyla oluşan bir rüzgar aşınım şeklidir. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuza gelecek olursak, yukarıdaki yer şekillerinden hangileri rüzgar aşındırması sonucu oluşur deniyor. Şimdi gelin hep birlikte yukarıda numaralandırılarak verilen yeryüzü şekillerinin oluşumunda hangilerinde rüzgar aşındırması etkilidir tek tek ele alalım.
Bir numarada peri bacaları verilmiş. Sevgili arkadaşlar, peri bacaları akarsuların oluşturduğu bir yeryüzü şeklidir. Rüzgarlar burada sevgili arkadaşlar dolaylı olarak katkıda bulunmaktadır. O halde bir numarayı eliyorum. İki numaraya baktığımızda falez. Falezler dik kıyılardır. Ve dik kıyıların oluşumunda etkili olan dış kuvvet rüzgar değildir, dalga ve akıntılardır sevgili arkadaşlar. O yüzden iki numarayı da geçiyorum. üç numaraya baktığımızda barkan. Evet, barkan bir yeryüzü, rüzgarın oluşturduğu bir yeryüzü şeklidir. Doğru, ancak rüzgarın aşındırması sonucu değil, biriktirmesi sonucu bir yeryüzü şekli olduğu için üç numarayı da eliyorum. dört numaraya baktığımızda ise Mantar Kaya'yı görüyoruz. Mantar Kaya rüzgarların aşındırması sonucu oluşan bir yeryüzü şeklidir. Bu sebepten dolayı dört numara cevaplarımızın arasında olacak. Evet, bize numaralandırılarak verilenlerden hangileri rüzgarın aşındırması sonucu oluşur dediği için yalnız dört, yani A seçeneği olacaktı doğru cevabımız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sıra geldi rüzgar biriktirmesi sonucunda oluşan yer şekillerine. Şimdi gelin hep birlikte bu yeryüzü şekilleri hangileridir tek tek ele alalım. Öncelikle barkan. Barkan çöllerdeki hilal biçiminde olan kum tepecikleridir sevgili arkadaşlar. Şekilde de gördüğümüz gibi. Bir diğeri rüzgar biriktirmesi sonucu oluşan kumullar. Rüzgarların biriktirdiği kum tanelerinden oluşan tepeciklere kumul adı verilmektedir. Bir diğeri lösler. İnce tozların rüzgarlar tarafından daha nemli ortama taşınıp biriktirilmesiyle oluşan bir tür rüzgar biriktirme şeklidir sevgili arkadaşlar. Sorumuza gelecek olursak, yukarıdaki şekillerden hangilerinin oluşumu rüzgar biriktirmesiyle ilgilidir deniyor. Cümleye lütfen dikkat. Rüzgar biriktirmesi ifadesi yer almış. O halde şimdi gelin hep birlikte yukarıda bir, iki, üç ve dört numarada verilen yeryüzü şekillerinin oluşumunda hangi dış kuvvet etkilidir tek tek ele alalım. Öncelikle bir numaraya baktığımızda rüzgar aşınım şekli olan mantar kayayı görüyoruz sevgili arkadaşlar. Bir numara mantar kaya. Ve mantar kaya rüzgarların oluşturduğu bir yeryüzü şeklidir. Ancak soruya dikkat eder misiniz? Rüzgar biriktirmesiyle ilgilidir ifadesine yer verilmiş soruda. Burada mantar kaya sevgili arkadaşlar rüzgar aşınım şeklidir. Bu sebepten dolayı bir numarayı eliyorum.
iki numaraya baktığımızda ise dalga ve akıntıların dik kıyılarda bakınız bu alana çarptırması sonucunda meydana getirmiş olduğu bir yeryüzü şeklini görüyoruz. Biz buna falez adı veriyoruz. Falezler rüzgar dış kuvvetiyle değil, dalga ve akıntıların neden olduğu bir yeryüzü şeklidir. O yüzden iki numarayı da eliyorum sevgili arkadaşlar. üç numaraya baktığımızda bakınız yer altına doğru inen sular yüzeyden içeriye doğru girerken karstik bölgelerde, lütfen buna dikkat, yani kolay erime özelliğine sahip olan kayaçların olduğu yerlerde içeriye doğru sızarken erime çukurlukları meydana getirirler. Bu erime çukurluklarının en küçüğü lapya olarak adlandırılır ve bunlar karstik yeryüzü şeklidir. Rüzgarların etkili olduğu bir durum söz konusu değildir. Bu sebepten dolayı sevgili arkadaşlar üç numara lapyadır ve rüzgar biriktirmesiyle ilgili değildir. O yüzden üç numarayı da eliyorum. Gelelim dört numaraya. dört numaraya baktığımızda hilal biçiminde meydana gelmiş olan kum tepeciklerini görüyoruz. Bakınız bunlar sevgili arkadaşlar özellikle çöl bölgelerinde rüzgarların biriktirmesi sonucunda oluşan barkan yeryüzü şeklini ifade etmektedir ve barkanlar rüzgar biriktirmesiyle ilgilidir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz yalnız dört, yani B seçeneği olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuza gelecek olursak. Rüzgarın taşıdığı ince boyuttaki malzemelerin hızın azaldığı yerde biriktirmesiyle aşağıdakilerden hangisi oluşur deniyor. Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızda verilen kavramları tek tek ele alalım. A seçeneğinde morenler verilmiştir. Sevgili arkadaşlar, moren topraklar buzulların aşındırıldıktan sonra aşındırdığı toprakları eğimin azaldığı yerde biriktirmesiyle oluşan bir yeryüzü şeklidir. Yani oluşumunda rüzgarlar değil buzullar etkilidir. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B seçeneğine geldiğimde sevgili arkadaşlar tafoniyi görüyorum. Tafoni rüzgarların oluşturduğu bir yeryüzü şeklidir. Tafoni rüzgar aşınım şeklidir. Ancak yukarıdaki açıklamaya baktığımızda rüzgarın taşıdığı ince boyuttaki malzemelerin hızın azaldığı yerde biriktirmesiyle ifadesine yer verilmiş. Halbuki tafoni birikim değil aşınım şeklidir. O yüzden B seçeneğini de eliyorum. Gelelim D seçeneğine. Zonal topraklar. Sevgili arkadaşlar, toprak tipleri Zonal ve azonal şeklinde sınıflandırılabilir. Zonal topraklar bölgenin iklimine bağlı olarak oluşan topraklardır. Örneğin tropikal bölgelerde sevgili arkadaşlar aşırı yağış ve aşırı sıcaklığa bağlı olarak meydana gelen topraklar ile kutup bölgelerindeki düşük sıcaklıklarda oluşan toprak tipleri birbirinden farklıdır. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde oluşan toprak tipi ile step bölgelerde oluşan toprak tipleri birbirlerinden farklıdır. Bu farklılığın oluşmasını sağlayan temel etmen iklimdir. Zonal topraklar iklime bağlı olarak oluşan topraklar demektir. Yani rüzgarların biriktirmesiyle ilgili değildir. O yüzden D seçeneğini de eliyorum. Gelelim E seçeneğine. E seçeneğinde de mantar kayayı görüyoruz. Mantar kaya, evet, bu da bir rüzgar e, yeryüzü şeklidir. Ancak rüzgarların biriktirmesiyle değil, rüzgarların aşındırmasıyla oluşturduğu bir yeryüzü şeklidir. O yüzden E seçeneğini de eliyorum sevgili arkadaşlar. Ancak C seçeneğine baktığımızda lösleri görüyoruz. Lösler sevgili arkadaşlar, rüzgarların taşıdığı ince boyuttaki malzemelerin hızın azaldığı yerlerde, özellikle de nemli bölgelere yaklaştığında biriktirmesiyle oluşturduğu toprak tipine biz lös topraklar adı veriyoruz ve yukarıdaki açıklamayı da desteklemektedir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz C, lösler olacaktı sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sorumuzda aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin sıcak ve kurak iklim bölgelerinde görülmesi beklenmez deniyor. Yani yukarıdaki açıklamaya baktığımızda sıcak ve kurak iklim bölgelerinde hangi dış kuvvet etkilidir? Elbette ki rüzgar sevgili arkadaşlar, rüzgarlar. O halde aslında soru şunu soruyor. Aşağıdakilerden hangisi rüzgarların oluşturduğu bir yeryüzü şekli değildir şeklinde sorulmaktadır. Şimdi gelin hep birlikte aşağıdaki şıklarımızda meydana gelen yeryüzü şekillerini oluşturan dış kuvvetleriyle tek tek ele alalım. A seçeneğine baktığımızda lösleri görüyoruz. Lösler rüzgarların biriktirerek oluşturduğu bir birikim şeklidir. Toprağın üzerindeki ince boyuttaki kum tanelerinin rüzgarın yüzeyden alıp gücünün bittiği yerde biriktirmesiyle meydana getirdiği bir tür toprak çeşididir. Lösler sevgili arkadaşlar sıcak kurak iklim bölgelerinde görülür. B seçeneğine baktığımızda barkanları görüyoruz sevgili arkadaşlar. Barkan özellikle çöl bölgelerinde kumulların rüzgarın etkisiyle hilal şeklinde biriktirmesi neticesinde meydana gelen bir tür rüzgar biriktirme yeryüzü şeklidir. O yüzden B seçeneğini de eliyorum.
C seçeneğine baktığımızda tafoniyi görüyoruz. Tafoni ise özellikle sıcak ve kurak iklim bölgelerinde rüzgarların aşındırmasına bağlı olarak kuş yuvalarına benzeyen şekilde meydana getirmiş olduğu yuvarlak oyuklardır ve rüzgar aşınım şeklidir. Sıcak kurak iklim bölgelerinde görülmesi beklenir. E seçeneğine baktığımızda ise şahit tepeleri görüyoruz. Şahit tepelerde sevgili arkadaşlar özellikle yeryüzü şeklinin üzerindeki yumuşak kumul alanların ya da yumuşak bölgelerin rüzgarlar tarafından aşındırılarak üzerindeki toprağın aşındırılarak sert kısımların açığa çıkması neticesinde birbirine benzeyen yeryüzü şekilleri oluşur. Ve bu oluşumlar sıcak ve kurak iklim bölgelerinde görülmektedir. Rüzgar aşınım şeklidir. O yüzden S seçeneğinde eliyorum. Ancak D seçeneğine baktığımızda hörgüç kaya ifadesini görüyoruz. Hörgüç kaya bir tür yeryüzü şeklidir ve hörgüç kayanın oluşumunda rüzgarlar değil, buzullar özel bir dış kuvvettir sevgili arkadaşlar. Buzulların aşındırması sonucunda meydana getirmiş olduğu yüzeyde yeryüzünün eğimine bağlı olarak aşağıya doğru kayarken üzerinden geçmiş olduğu yüzeyleri pürüzsüz bir hale getirip hörgüçe benzeyen bir tür yeryüzü şekli meydana getirmektedir. Ancak bu durum sıcak ve kurak iklim bölgelerinde değil, soğuk ve özellikle buzul bölgelerinde meydana gelen bir tür yeryüzü şeklidir. Bu sebepten dolayı doğru cevap seçeneğimiz D. Hörgüç kaya sıcak ve kurak iklim bölgelerinde görünmesi beklenmez olacaktı sevgili arkadaşlar.